Evet arkadaşlar, ee, bu videomda da sekiz adet elektro ejderha ve on iki adet balonla yüzde yüz yıkım elde ettik. üç yıldız aldık. Ee, onu paylaşmak istedim sizlerle. on üç belediye binası, e, bir köy. İki köşeden e, birer tane balon ve birer tane elektro ile çok az temizleme yapıyorum. Ondan sonra <clears throat> ortaya doğru kalan balon ve ejderhayı salıyorum. Kartal topu ve e, hava patlatıcıya birer tane dondurma büyüsü attım. Zeppelin'e de direkt belediye binasını aldım. Zeppelin'in bu huyunu seviyorum. Direkt belediye binasına gidiyor. Tokmak yolda oyalanıyor. Kaya balonu geziyor köyü derken e, elektrolarımı da sağ ve soldan temizlemesi için bıraktım. Son kaya saçarda ölemedi ama elektronun yıldırımıyla e, o da köyden ayrılmak zorunda kaldı. Sonda bir adet e, kralın yardımcısı ve çağırdığı birlik ve e, kraliçenin bir tane bir de kralımız kaldı. Böyle e, on üç belediye binasından elektro e, balonla üç yıldız almış olduk. Köyümüz bu. E, tabii bu e, efsane ligde olduğum için e, göstermelik tarafı oluyor. Görsel tarafı daha hoş oluyor. E, onun için e, bu saldırıyı sizinle çekmek istedim. E, iyi seyirler.